Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan arkadaşlar. Bugün Galatasaray Dinamo Kiev maçı var arkadaşlar. Galatasaray'ımıza Avrupa'da başarılar diliyoruz. Ülke puanı için Galatasaray'ımızın kazanması gerek. Bugün de bir konuğumuz var. İbrahim kardeşimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Geçenki Başakşehir videosundan tanırsınız kendisini. Ee, bakalım Galatasaray e, nasıl bir maç ortaya koyacak. Kazanması gerekiyor mutlaka arkadaşlar. Ülke puanı için kesinlikle üç puan alması lazım. Bir de arkadaşlar maalesef e, kötü bir olayla karşı karşıyayız. E, vahim bir durum. Maalesef Bolu'da yaşanan e, yangın olayı, can kayıplarımız var. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun arkadaşlar.
Mekan
Yani üzücü bir gelişme. Yani maçtan önce sabah, gece yarısı başlayan bir yangından dolayı Bolu'daki otelde can kayıpları var. Ee, Allah ailelerine sabır versin, yakınlarına sabır versin diyoruz arkadaşlar. Maça gelirsek de umarım Galatasaray kazanır ve yoluna devam eder Avrupa'da. Bakalım e, nasıl bir maç olacak hep beraber göreceğiz. Senin maç hakkındaki görüşün nedir?
Abi maç hakkında güzel maç olsun, zevkli olsun. üçte üç yapalım. Avrupa önemli. Bütün Türk takımları kazansın. üç iki falan bekliyorum ben ya.
Ya inşallah e, ben de üç bir skor bekliyorum Galatasaray'dan. İnşallah Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş bu haftaki Avrupa maçlarını kazanırlar arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Muslera, diğer tarafta Bujalski.
Evet arkadaşlar, hakemin işaretiyle birazdan maç başlayacak.
Galatasaray bugünkü acımızın ardından ve de devam eden acımızın ardından siyah bantla çıkıyor karşılaşmaya.
Ee, altmış altı canımızı yitirdik arkadaşlar. Bolu'da Kartalkaya Oteli'nde çıkan gece yarısı başlayan yangından dolayı can kayıplarımız var.
Karşılaşmayı Estonya Futbol Federasyonu'ndan hakemler yönetecek ve işte Dinamo Kiev'in kadrosu ekranlarınıza geliyor.
Çok üzgünüz gerçekten. Diyecek sözümüz yok. Ee, Allah yakınlarına sabır versin diyoruz.
Bu akşam Buşa'nın yerine
Mekanları cennet olsun
Evet.
Neskeret görev yapacak kalede, savunmada ve Vilcharenko, önlerinde Bujalski, Mihailenko,
diyoruz. Rabbim bir daha yaşatmasın böyle bir büyük faciayı diyoruz.
Amin.
Şaparenko kanat yolunda da Poroshenko görevli.
Evet, maç başladı arkadaşlar. Maça Dinamo Kiev başladı.
Galatasaray'a başarılar diliyoruz.
Haydi Galatasaray diyoruz. Galatasaray'ımıza başarılar diyoruz.
Grupta şu anda altıncı sırada yer alıyor
üçte üç inşallah.
İnşallah bu hafta tüm takımlarımız üçte üç yapsınlar.
takımımız ve Ali Sami Yen başlama düdüğüyle birlikte her zaman olduğu gibi ayağa
İbrahim'in tahmini üç sıfır demiştin galiba.
üç iki.
kalkıyor.
üç iki mi? üç iki demiştin. Ben de üç bir Galatasaray demiştim.
Bu akşam belki Sara oynayabilir.
Bakalım ne olacak. Bugün ben Yunus Akgün'den veya Barış Alper'den gol bekliyorum.
Sara'nın sakatlığı devam ediyor.
Senin
Şalari
Yani
gol beklediğin biri var mı?
zaten Avrupa kadrosunda yok.
Osimhen'le Barış Alper.
Ben de Barış Alper veya Yunus diyorum.
Teknik direktörümüz
Hatay maçında
Çünkü tabii Barış Alper bence
Okan Buruk ekranlara geliyor ve Dinamo Kiev
vasattı.
at, şey yapacaktır.
yarı alanından top çıkartma çabasında ve üçüncü bölge
Barış Alper kendini affettirecektir bence tribünlere.
Aç şeyi.
Mertens. Mertens'ten orta yakın direk,
Az.
Of!
Neskeret ve korner.
İyiydi. İyi orta.
İlk köşe vuruşumuz.
İyi kesti ortayı ya.
Dakika beş için penaltı
Haydi buradan bir orta gol getirsin.
Hadi Apom.
alanında Jakobs
Haydi.
Hadi Apom.
Haydi.
bekliyor. Topun gerisinde Mertens.
Şöyle bir numara verelim hadi.
Kale sahasında kalabalık.
Haydi Mertens.
Birinci
Vur.
Gol!
direk,
Ananı satayım.
Of!
bir korner daha.
Lan nasıl gol olmadı bu?
Atom karınca. Atom
Abdülkerim.
Abdülkerim dedim bak, Abdülkerim atıyor daha.
Abdülkerim. Ah. Apom hadi Apom.
İşte pozisyon.
Torreira da orada. Ah.
Birinci direk.
Of!
Vay, ulan çizgiden çıkarmış iki numara ya.
Oyun.
Vilcharenko.
Apom.
Ulan be.
Penaltı noktası üzerinde Kümeleşti. Savunma ve hücum.
Haydi abi hadi gol gelsin buradan.
Mertens sağ
Güzel Mertens, iyi orta.
Hadi Apom yapıştır.
ikinci direğe doğru.
Gol mü?
Sanchez! Gol!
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 Gol be! Gol be!
Golle başladık. İşte bu.
Davinson Sanchez, Galatasaray'ın stoperi devrede. Davinson Sanchez.
Sanchez öne götürüyoruz.
El patron.
Sanchez attı. Bravo Sanchez, çok güzel. Az önce Abdülkerim'in kafası kaçtı.
Evet.
Şimdi Davinson Sanchez attı kafayla. bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. Süper.
Davinson Sanchez Avrupa Ligi'nde ilk golünü kaydediyor.
Süper. Davinson Sanchez'in Avrupa
Patron attı patron.
Galatasaray Dinamo Kiev karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Ligi'nde ilk golü. Çok güzel oldu bu gol. Erken gelen bir gol.
Belliydi zaten Apo'dan.
İşte pozisyon. İkinci köşe vuruşumuz. Kale
Çok güzel be.
Oh.
sahasının ön tarafı.
Var ya, kalecinin
Uzanamayan
Tertemiz.
kıpırdamayacağı köşeye gitmiş yani.
Yok.
sert ve
Çok güzel be.
Vurmak.
Çok güzel. bir sıfır. Bravo Galatasaray. Bravo Cimbom.
Golle başlamak güzel hadi.
Aynen, golle başlamak iyi oldu.
Dimarco, Şaparenko,
Ama orta sahada bir Sara'nın yokluğu var. Hissediliyor.
Tabii canım yani Gabriel Sara'nın yokluğu çok net belli oluyor Galatasaray'da.
Sara'nın
Onun etkileri var tabii ki.
Mertens'ten pres.
Sara muhtemelen hafta sonu
Konya maçında,
Mertens'ten top dışarıda
lig maçına dönecektir
evet.
taç Dinamo Kiev'in.
Sara.
Konya maçında var.
Tabii. Birkaç maçta zaten Sara olmadığı için de Galatasaray'ın oyun planı biraz
Teknik direktörleri Alexander
Düşüş
gerideydi,
Zhovkov
bayağı.
düşüşteydi yani.
ekranlarınıza geldi.
Lan burada
Hoca burada nasıl nasıl vermiyor?
Yardımcıları Sidat Boyu ve Sander Saga.
Torreira faul yok mu abi orada?
Ve onunla birlikte vardaki Marco Liva,
Bakalım.
Ya dokunmamış lan.
Jonas Janovic Avar'da ve
Yok.
Ya Torreira gülüm.
Kevin Kaivoya dördüncü hakem
Taklacı.
Torreira abartmışsın sen de Torreira yani.
Estonya
Taklacı.
Hakikaten darbe gelmemiş, kendini fırlatıyorsun ya.
Ver.
Meskeret.
Taklacı. Biraz
Darbe yok, bir şey yok, artistlik yapıyor ya Torreira.
Barış ceza alanına sokuldu. Barış
Of.
Barış.
vurdu Meskeret.
Of.
Barış Alper.
İkinci hamle. Tekrar Barış.
Barış Alper bugün gol atacak ya, istiyor golü.
Evet evet.
Golü istiyor Barış Alper.
Barış.
Hadi Barış'ım.
Türk Galatasaray taraftarlarına kendisini affettirmek istiyor.
Torreira.
Hatayspor maçında kaçırdığı
Yunus'un pası.
Yapıştır.
Erkan aktaramadı içeriye Abdülkerim.
pozisyonlardan dolayı. Oradan vurma lan Apo.
Yapıştır Apo. Yapıştır.
Abdülkerim uzaktan.
Gol. Gol. Gol.
Gol!
Gol!
Gol.
Abdülkerim'e bak!
Kerim.
Abdülkerim'e bak!
Hissettim ama golü.
Lan!
Abdülkerim Bardakçı.
Apo ne kaçtı içine senin Apo?
Bu kadar uzaktan ilk
Hissettim ama hissettim.
Oğlum Lampard, Lampard golü attı lan Apo.
Abdülkerim Bardakçı ile
Tertemiz.
Vallahi Lampard golü attı.
sıfır oluyor.
Gerrard golü attı lan.
Oynayan Abdülkerim Avrupa'da
Of. Of.
Apo şov yapıyor Apo.
ilk kez golle buluşuyor.
Apo ama harbi güzel gol ha.
Abdülkerim Bardakçı yirmi ikinci dakikada
Of. Bu gole şapka çıkar işte. Kasket çıkar.
Hocam çıkar şapkayı. Çıkar.
Kasket çıkar bu gole.
Kasketi çıkar bu gole.
mükemmel bir gol.
Of.
Hocam vallahi var ya, Apo'nun içine ne kaçtı lan?
İşte tribünlerden vur sesleri
Ananı
Of of of.
geldi.
satayım. Çok güzel gol be.
Tribünlere kulak verdi ve topu filelere işte böyle gönderdi.
Bravo Abdülkerim be. Aslanım Apo.
Demek ki bugün defanslar
Ama adama da çarpıyor.
ama vuruşu gidiyor ama.
Kievli oyuncunun tam vuruşu iyi. Kievli oyuncunun sırtına da çarpıyor.
Dön. Bam.
Fight fight diyor. Şov yaptılar Yunus'la Apo.
Gerçekten çok şık bir gol. Özellikle kanat
Güzel oldu, iki sıfır.
Kornerden bekliyorduk.
Bravo.
vuruşlarında,
Bravo. Ben iki sıfır olsun diyordum ilk yarı bitmeden.
kafa vuruşlarıyla
A- Apo zaten tabi kornerde bir kafa attı.
Apo iyi başladı ama bir kafa bir şey iyi başladı oyuna.
çok ama çok topu filelere gönderiyor.
Gol olmadı. Şimdi burada da uzaktan denedi.
yirmi iki gol bir asist oynayan Bardakçı
Denedi. Yani uzaktan gol denedi Apo.
O da gol oldu. Adamın da biraz yardım var. Yani Kievli oyuncunun da yardım var.
Evet.
Sırtına bir çarpıyor. Ama tabii gol Apo'nun golü.
Güzel.
Abdülkerim'in golü yani. Evet iki sıfır oldu.
yirminci dakikanın içindeyiz.
Gole şapka da çıkardın. Kasket
Bu çıkar.
Galatasaray'da Alper'e
çıkarttın bu gole.
Bu gole çıkar gerçekten.
altı Davinson Sanchez. Mertens baktı içeriye.
Sara.
Avrupa'da dört asisti var.
Ah.
Tek kişilik bir set. Abdülkerim ve Osimhen birlikte orta.
Osimhen bu sefer.
O!
Aa,
İkinci direk
Aa.
kimse dokunamadı lan topa.
Vanat dışarıda kornerde.
Aa.
Vallahi kimse dokunamadı topa.
Rastgele birisi çarpsa girecek.
Aynen girerdi her türlü.
Hani çok iyi kesti.
Kievli oyuncuya bile çarpsa girerdi.
Çok iyi kesti.
Basma mı var?
Bayrak
Kırm
Aman Sara.
kalktı. Bir sarı kart Barış Alper'e.
Aman Barış.
Barış baş yani basma şiddetliyse kırmızı kart.
Barış'ın evet. Daha öndeyiz. Ne gerek var?
Ya Barış gözünü seveyim ya.
Oo, of kesinlikle.
Oo. Bir daha bakalım kırmızı mı yorumlayacağız? Bakayım ben bir yorumlayayım. Bu abi bu
Yani biraz daha
Yerde kaldığı an.
sert ya.
sert evet.
Serbest vuruş Dinamo Kiev'in.
Kırmızı kartlık değil tamam.
Ama şiddeti yüksek.
Ama sert, şiddeti yüksek. Sarı kart.
Bunun bir tık ötesi kırmızı.
Dua etsin Barış Alper bu pozisyondan sarı kartla yırttı yani.
Tüpçik'in pası.
Çık.
Çizgi üstünde gidiyor lan adam.
Taç beklentisi var. İçeriye doğru Vanat hareket halinde.
Aman. Dikkat edelim ona.
Vanat vuruyor ve top
Ya abi Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ya yenir mi bu gol?
Vanat kırk beşinci
Ya dikkat edelim ona dedik.
İlk yarı bitmeden gol yedik ya.
dakikada fark bire iniyor.
Orada da taç çıkmadı adam.
Ya
Taç çıktı mı çıkmadı mı top? Çizgi üstünde gitti adama. Yürüdü gitti orada çizgi üstünde.
böyle saçma bir gol yok ya.
Kimse de şöyle omuzu koyup da bak çizgi üstünde adam yürüdü gitti ya.
Evet. Top sürdü ya. Böyle bir saçmalık yok ya.
Adam çizgi üstünde yürüdü gitti.
Nasıl ki?
Kimse de
Bakalım.
İşte pozisyon çizgi
omuzu koyup da düşürmedi yere ya.
Bakalım.
Bu gol yenir mi lan?
üzerinde topun dışarıya çıktığı yolunda, evet çok net bir şekilde çıkmış gibi görünüyor.
Hocam. Çıkmış top ya.
Çıkmış top. Hoca nasıl veriyorsun bu golü?
Ama ceza alanının içine gönderilen top
Abi gözünü seveyim top çıkıyor ya.
sıyırdı ve topu filelere gönderdi.
Bakalım bir. Oo.
Aa çıkıyor top abi ya.
Ve şimdi pozisyon kontrol ediliyor ve ardından ama düdüğü tekrar geldi.
Var check over diyor. Verdi abi golü. Verdi. iki bir oldu.
Ben bir şey demiyorum ya.
Gol kararı geldi.
Dinamo Kiev farkı bire indirdi.
Yani ben ya
Vanat'ın attığı golle
Tek bir açı verdiler.
çok net bir açıda vermediler bize. Sadece tek bir açıdan gösterdiler.
El pozisyonu gibi.
giden bir
Ha.
Tek bir, bir açı verdiler.
kırk beş dakikanın ardından ikinci kırk beş dakikada
O açıdan da bizim yorumlamamızı bekliyorlar. Ama
Hadi Barış.
biraz daha stresli başlayacak kuşkusuz takımımız.
topun tamamı çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz. Bunu göreceğiz tekrarlarda.
İçeriye doğru gönderilen top Livcharenko'nun kontrolünde Nesqueret.
Adam taştan topu taşıdı ya.
Vallahi orada aldı gitti, bir tanesi de omuz koyup da düşürmedi ya.
Böyle bir omuz koy.
İki dakika.
İlk kırk beş dakika
Evet. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Galatasaray iki bir önde kapattı. Tam ilk yarı bitecekken Galatasaray gol yedi. Çizgiden giden oyuncuya müdahale edip indirmediler.
Saç. Saçma bir gol.
Yani top çizgiyi çıktı mı çıkmadı mı onu da net bir göremedik. Yani net düzgün bir açı da vermediler. Ama galiba çıktı gibiydi.
Çıktı.
Yani iz düşümüne, işte topun gölgesine falan bakmak lazım. Ama adam oradan yürüyüp gitti. Kimse de bir orada bir omuz koyup da indirmedi aşağı.
Omuzlu.
Bir hani omuzu koy sarı kart görsün. Neyse ilk yarı bitti arkadaşlar.
Evet.
Ee, bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
çıkıyor.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere.
Ve aynı zamanda dokuz sırt numarasıyla
İkinci yarıda Kiev'de oyuncu değişikliği var.
Yarmolenko.
Voloşin de çıkıyor.
Evet, Andrei Yarmolenko oyuna girdi.
Wow.
İyi topçu.
Evet.
Kaliteli bence.
Zamanında iyiydi.
Aynen. İkinci yarıya Galatasaray başlayacak arkadaşlar.
Yarmolenko da oyuna giren ikinci isim Dinamo Kiev takımında.
Gol lazım, goller lazım.
İki değişiklik.
Yani tartışmalı bir e, pozisyondan
Pozisyon lazım.
Alexander
Şaibeli bir gol.
gol geldi.
Konolyonok ve de Yarmolenko oyunda ve ikinci kırk beş dakika başlıyor.
Tabii. Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar.
Göster.
Vallahi bak ben Fenerbahçe olarak sana söyleyeyim mi?
Evet.
Osimhen'in performansını beğenmiyorum. Yani son yedi sekiz maçta baktığım zaman penaltıdan golü var.
Penaltı.
Onun dışında e, attığı goller offside'den sayılmadı ama yani çok fazla bir üretkenlik gösteremiyor Osimhen.
Barış çizgi üzerinde kontrol. Kabayı
Bir topçu bu kadar offside'e kalamaz ya.
Bir geri planda bir düşüş
serbest vuruş Dinamo
Çok kalıyor,
var.
Kiev'in.
evet.
Osimhen'de bir performans düşüşlüğü var.
Var.
Yani bu da e, Galatasaray'a yansıyor saha içerisinde.
Tam tersi de En-Nesyri'de de çıkış var.
En-Nesyri'de de çıkış var, evet.
Evet.
Yani Icardi dönerse bence Icardi, tabii Icardi daha iyi bence Osimhen'den.
Sağlam bir çift. Teknik, evet.
Dipçik.
Kalite, beceri.
Dipçik Mertens ortaladı.
Uh!
Abdülkerim ikinci hamle Eskeret.
Ne yaptı Barış?
Barış Alper'e
Sarı kart, kırmızı kart mı?
Ne yapıyorsun lan?
ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yaptı Barış Alper ki?
Barış Alper ellinci dakikada kırmızı kart görüyor.
Ne yaptı abi Barış Alper? Ne yaptı sarı karttan kırmızı gördü abi?
Ve Galatasaray on kişi kalıyor.
Ne yaptın Barış orada?
Hakem ne yap?
Abi ne oldu?
Ya.
İşte pozisyon. Abdülkerim'in indirdiği top.
Tamam indirdi Abdülkerim sonra. Aa ya Barış Alper senin yapacağın işe sokayım ya.
Of Barış. Ya. Yeter ya.
Ve bu pozisyon
Oo abi şuraya bak, kabak gibi ya.
Voley ya, bu basketbolcu mu?
Elle oynamış, nasıl elle oynamış Barış Alper ya.
ikinci sarı kartı görüyor ve Galatasaray on kişi.
Voleybol gibi pas şey yapmış orada. Sanki voleybol oynuyorsun. Bu ne lan?
Adam
Bu arada pozisyon öncesinde bir penaltı var mı yok mu?
kesinlikle doğru.
V A R odasında bu da
Bir
Penaltı yoksa kesinlikle doğru
inceleniyor.
dakika, Barış Alper'e mi
karar.
Elle
penaltı?
Apo'yu olabilir mi?
oynamadan önce bir penaltı var mı yok mu
Kafayı vuruyor ya.
Bir dakika.
Göstermediler ama.
tartışması da var ve V A R odasında bu da
Barış Alper, tamam, Barış Alper'in yaptığı
Kesinlikle.
inceleniyor.
sarı karttan kırmızı. Ona amenna. Ama pozisyon öncesi penaltı şu an bakılıyor. Penaltı varsa kart iptal olacak.
İptal olacak.
Evet.
Evet.
Kime?
İzleyecek.
Ama ben penaltıyı göremedim ki pozisyonda.
Esnaf hakem pozisyonu izleyecek.
Kime? Abdülkerim'e mi Barış'a mı?
Ve arkasından penaltı kararı
Ha Barış'ı çekiyor ya.
Aa, çektiği için.
Barış'ı çekiyor orada. Çektiği için Barış'ı. Ona bakacak. Oğlum Barış'ı çekiyor. Barış'ın kartı iptal. Abi çekiyor, sarılmış sarılmış.
Oo, yatırmışlar.
Pozisyon.
Penaltı, penaltı.
Penaltı tamam. Kırmızı kart iptal. Abi çekiyor bak bak çekiyor forma bak.
Ver adamı orada. Evet.
Dolayı mı
İzle,
Bak bak sarılmış bak.
bilmiyorum hocam.
Aa bak bak bak.
izlemene gerek yok, izleme.
Yok. Pozisyon öncesinde
Sarılmış indirmiş aşağı abi. Kırm bu bu.
Penaltı.
Kırmızı kart.
müdahale var mı yok mu?
Kırmızı kart iptal.
Esnaf hakem izledi.
Galatasaray penaltı abi.
Ver. Ve rakibe de sarı kart.
Ver.
Şu an
İptal.
Sarı iptal et.
sarı kartı iptal etti. Karar penaltı.
Heh işte be.
Karar
İşte bu be. Çak. Çak. Anasını satayım bu be.
Ah. Ver ona sarıyı, ver.
Heh ver ona da sarıyı.
Yürü.
öncesinin
Ver onu işte bir anda döndü bak. Ulan az daha Barış Alper'e sövüyordum ya.
Ama şeyi göstermiyorlar. Açıyı göstermiyorlar.
işaret ediyor. Kristo Tobrek penaltı noktasını gösteriyor.
Ya doğu düzgün açı gelmiyor ki.
Ve oraya gelen Osimhen, Osimhen
Ama gördüm yani tamam Barış'ın orada elli var.
Evet.
şimdi yükseğe doğru yürüyor.
Sa e, penaltı olmasa sarıdan kırmızı yiyecekti zaten.
Tamam şimdi
İşte pozisyon.
Yedi de.
o tutuyor.
Abi çekiyor çekiyor.
Çekiyor, çekiyor.
Çekiyor.
Sonrasında bir elle
Penaltı abi.
Net.
oynama işaret ediyor ve iptal ediyor Esnaf hakem.
Net. Bak bak burada zaten kucaklıyor bak hop. Aşağıya aldı gördün mü?
Topun başına elli ikinci dakikada Osimhen geliyor Galatasaray için.
Kucaklayıp indirmiş zaten. Doğru abi burada
Üçüncü gol şansı.
Evet.
e, VAR'ın uyarısıyla kırmızı kart iptal oldu ve Galatasaray penaltı kazandı.
Dışı ve yarı oldu Galatasaray taraftarı.
Haydi bakalım. Haydi.
İskelet kalesinde dikkatli.
Haydi haydi Cimbom.
Dakika elli iki.
üç olsun.
Hadi Osimhen.
Avrupa Ligi'nde bir gol dört asistle oynayan Osimhen topun başında.
Hadi. Karabağ hadi. Karabağ hadi.
Osimhen penaltıdan atıyor diyorduk. Yine penaltı kazandı.
Penaltı canavarı.
Ha. Penaltı canavarı.
Penaltı canavarı.
Başka türlü atamıyor.
Başlık.
Hep penaltılardan atıyor Osimhen.
Penaltı canavarı.
Haydi haydi Osi.
Geldi.
Haydi Osi.
Göm oğlum, göm.
Geldi. Bu
Gol be Osimhen!
Göm oğlum, göm, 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 göm.
Victor Osimhen!
Çıkar o maskeni.
Victor Osimhen!
attığı golle Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
Çıkar o maskeyi. Tam penaltı canavarı.
üç bir.
Victor Osimhen be. üç bir oldu arkadaşlar. üç bir. Buradan Uğur Karagöz kardeşime de selam olsun. Osimhen maskesini şu an o da takmıştır, çıkarmıştır.
Yaklaşık iki dakika önce iki bir öndeki Galatasaray belki sahada on kişi
Yeğenim Doruk, o da Galatasaraylı, fanatik Galatasaraylı. O da
On.
kalacaktı.
Osimhen maskesi almıştı geçen babası ona.
İşte VAR'ın nimeti, VAR incelemesi ve pozisyon öncesinde
Ona da bu gol armağan olsun. Evet üç bir çok güzel. Çak aslanım.
Güzel. İşte bu.
kararı ve ardından sarı kartın iptali
İşte bu.
Güzel güzel. Osimhen zaten sadece penaltıdan atıyor.
ve Osimhen'in Avrupa Ligi'ndeki ikinci golü, Galatasaray'ın bu karşılaşmadaki üçüncü golü.
Artık Osimhen no, normal gol atmayı bıraktı. Yani ama penaltı kararı da doğru karar arkadaşlar.
Galatasaray üç, Dinamo Kiev bir.
Biz işin esprisindeyiz. Yani Osimhen normal gol atamadığı için hep penaltıdan attı.
Evet, onu
Çünkü performansında bir duraklama var Osimhen'in. O yüzden böyle bir yorum yapıyoruz.
düşüş.
Düşüş var çünkü performansında.
Bu da iyi oldu.
Tabii iyi oldu. üç bir çok güzel.
Yap önde baskı hadi.
Çok güzel. Burada VAR'ın da hakemin kararını döndürdü.
Evet.
İyi oldu.
Ters tekrar Barış Osimhen'e doğru, Osimhen içeride.
Hadi Osimhen. Hadi, hadi oğlum.
Vur lan. Ya kalecinin üstüne vurma şu topu ya.
Vur.
Boşa doğru çıkarttı
La hadi.
Ver.
Furkan. Gol mü geliyor? Korner geldi.
Ya şunlar kaçırmamız lazım Osimhen.
Öncesinde de offside geldi.
Ya, bu da mı offside?
Ha.
Ya çok kalıyor ama ya.
Osimhen.
Ya bu...
Aynen. Osimhen offside yine. Ya bu Osimhen'in pozisyon sıkıntısı mı var
İşte
Alma imkansız.
yani?
Evet, pozisyon alma şey.
Pozisyon alamıyor hakikaten. Yani sürekli offside'e yakalanır mı bir forvet ya?
Ya, ya bir de senin mevkin orası. Sen nasıl bu kadar yakalanıyorsun?
Yani Galatasaraylı kardeşlerimiz yorum yazabilirler.
Evet.
Yani sürekli Osimhen offside'a yakalanıyor yani.
taç Dinamo Kiev'in.
Geçen Hatay maçında iki gol attı, ikisi offside. Bu maçta sürekli offside'e yakalanıyor. Bu ne ya?
Mertens yine kale sahasının önü çok kalabalık.
Ama bizim şimdi şans.
Yine orta.
Gol ha.
Kafa vuruşu
Vur!
Gol lan.
Osimhen.
Ana.
Osimhen!
Oğlum Osimhen git kendine kurşun mu döktürüyorsun? Ne bileyim.
Ya bu
Okutuyor mu birilerine, hoca hacı hocaya? Bilmiyorum, git Allah aşkına.
çok
Bu ne şanssızlık lan adamdaki.
şanssızlık değil bu. Net ama bunu atması lazım.
Kalenin önündesin lan.
Çizgide tercih edemedi.
Ya illa penaltı mı olacak?
Akiye böyle bastırsa bir tane atar ha.
Evet, geliyor.
Nikolorov topun gerisinde. İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü. İkinci direğe doğru top
Ya yapma ya.
Ya abi ya bak Galatasaray böyle devam ederse gol yer dedik ya.
Yapma ya.
Yarmolenko
Korner korner yapma şunu ya.
Ya Yarmolenko attı. Abi ben dedim ama bak Galatasaray böyle devam ederse Kiev gol atar dedim ama bak.
Yapma şunu ya, yapma.
Kiev golü atar dedim ya.
Ya yine kornerden ya.
Ama İbo bak ben sana söyledim. Bak Kiev böyle devam ederse dedim bastırıyordu çünkü Kiev.
altı maçta sadece
Evet.
Golü atar dedim bak Kiev.
gol atan
Ya şuraya bak, arkada bomboş bırakıyorsun ya.
Bomboş ya.
Galatasaray karşısında altmış dokuz dakika
Şuraya bak ya.
Bak.
iki gol kaydetti.
Jakobs mu dört numara?
Ve Yarmolenko'nun golleri
Jakobs.
Ya yok.
Adam Jakobs'un ka Jakobs'un kafasının üzerinden gol atmış bak tekmeyle.
Bomba ya. Çıkar şunu ya, çıkar. Tekme vuruyor ya. Ya böyle bir gol şeyi yok ya.
Bak. Darbe varsa iptal.
şu anda
Ama darbe de yok galiba.
Yok yok. Ne darbesi?
Adam eğmiş kafasını böyle.
Gol olacak olması lazım.
Bak Jakobs böyle eğmiş.
Gol.
Tam adam üstünden, Jakobs'un üstünden vuruyor.
her şeyin olabileceğini hissediyorsunuz.
Ayağıyla.
Sizler de izliyorsunuz.
Ya nasıl iki gol
Galatasaray'ın
Bak her şeyin olabileceğini hissediyorsunuz diyor spikerde.
yersin ya?
Biz burada hissettik Kiev'in gol atacağını.
Evet. Belliydi çünkü geliyorlar adam.
olduğu maçlardan birini yaşıyoruz. Mertens için sağlık görevlileri içeriye davet ediliyor.
Yok Jakobs'ta falan olacak iş değil. Yok hocam. Jakobs, Jakobs.
Vallahi ben
Doğru söylemek lazım. Osimhen'i çıkar.
heh. Osimhen kötü.
Çıkar Osimhen'i.
Jakobs kötü.
Saatli bomba Berkan.
Berkan olmaz. Kerem Demirbay girse bile onun da hiç olmaz zaten. Abi gol bağıra bağıra geldi zaten. Burada bariz belliydi. Çünkü penaltıdan sonra üç bir öne geçtikten sonra Galatasaray Kiev'in atakları başladı sürekli. Yani pozisyon üstüne pozisyon buldular. Bir iki tane. Birinde Muslera çıkardı. Bir tane daha pozisyon buldular.
Hadi dayı. Hadi Yunus.
Abi üçe bir, üçe dört hadi.
Hadi Yunus.
Tercih etmedi.
Yunus.
Yunus şimdi Barış vur.
Ya siktir git Barış ya.
Ya Barış ne yapıyorsun ya?
Siktir git. Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen ya?
İyice bokunu çıkardın Barış.
Ayaksız.
Çabuk başla. Önünü açmak istiyor.
Bana dikkat edelim.
Torreira'nın müdahalesi.
Yarmolenko'ya laf ediyordum ha, adam çatır çatır oynadı girdiğinden beri.
Bujalski orta ama
Ya yapma ya.
Aha üç. Allah belanızı versin sizin be.
Yapma.
İnanılır
Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun be.
Ya.
Şu golü nasıl yiyorsunuz siz ya?
Ya yine kafa golü ya. Şaka gibi ya.
üç üç.
Ya şunu oğlum yediğiniz kafa golünü bu ne rezillik ya. Haddi hesabı yok ya.
Ya.
Ya üç üç oldu zaten belliydi ya bu golün geleceği ya.
Siktir git.
Adrian
Okan'a diyor ki Okan'a.
Yarmolenko'ya bak, Yarmolenko girdiğinden beri ağzına sıçtı ya, yemin ederim ortalığın ya.
altmış dokuz ve seksen iki onun golü.
Şu Yarmolenko'yu nasıl önlem alamıyorsun abi sen?
Durum üç üç.
Offside de yok. Adam burada nasıl kafayı vuruyor? Bak Sanchez abi.
Ya Sanchez yapma ya. Gözünü yapma ya.
Sanchez'in aptallığı.
Adam arkandan vuruyor.
Abi şuraya bak Sanchez.
Yapma ya.
Bir de Sanchez'in arkasından vuruyor Yarmolenko.
Çok güzel başlayan gece
Okan Hoca'ya dedik ama nasıl veriyorsun ya?
Abi üç birden şu maçı verecek neredeyse Okan ya.
Oyuncu değiştir dedik sana.
Kaptan Bujalski'nin ortası.
Ya yazık ya.
Ya vallahi yazık, harbi yazık.
Ya.
Yarmolenko'nun kafa vuruşu.
Yani yazık. Şurada sen üç birden üç üç yapıyorsun ya.
Maçı veriyorsan yazıklar olsun sana.
Maçı vereceksen yazıklar olsun Okan.
Hani üç üç, üç puan bizdeydi. Ne oldu böyle ya?
Sanchez.
Şimdi aklı başına geldi.
Batshuayi oyuna girdi.
Okan Buruk iş işten geçmiş.
İş işten dedin. Evet.
Sen gelmişsin Okan Buruk iş işten geçince şu maçta üç birden üç üç olunca kalkmışsın
Evet.
Yunus.
Batshuayi oyunu alıyorsun ya.
Yazık ya.
Yarmolenko.
üç üçe kadar hakkın neredeydi Okan Buruk?
Yine Yunus. Şimdi Michy Batshuayi.
Hadi Batshuayi sen
Batshuayi çek topu.
Döndü içeriye doğru.
çekersin.
Batshuayi, Torreira tek top tekrar Batshuayi.
Hadi çık abi. Güzel. İçeri ver Batshuayi, çek.
Batshuayi vurdu. Döndü savunma. Osimhen.
Yok Osimhen, Osimhen.
Geri sahasının içinde çeviren savunma.
Osimhen bitmiş ya. Allah çarpsın bitmiş Osimhen.
Osimhen.
Çarenko.
Vallahi Osimhen bitmiş ya.
Osimhen.
İçeride çoğalamıyoruz bir türlü istediğimiz gibi. Orta geldi.
Lan vur.
Vur!
Ananı satayım.
Ya o
Meskeret.
Kaçara bak doksan artıda.
Osimhen onu yazacaksın ama ya.
Şaka mısın?
Orta.
Of! İyi de
Osimhen sen şaka mısın?
Of!
Neskeret'in kucağına doğru giden top.
Osimhen bomboş ya.
Of! Bomboş.
Sen bu kafayı nasıl sokamıyorsun Osimhen?
Bunu atamazsa ne yatacak başka?
Jakobs riske girmedi.
Ana.
Bu arada az önce oyuna girdi demiştik ama henüz Matvey Ponomarenko oyuna girmedi ve onun girmesini bekliyoruz.
Osimhen bitmiş ya. Vallahi Osimhen bitmiş.
Bana çıkıyor, Ponomarenko oyuna giriyor.
Osimhen o nasıl kaçtı ya? Sen var ya, ben yazıklar olsun diyorum Osimhen sana.
O bana yüz milyonluk topçuyum deme.
Vallahi bu nasıl yüz milyon euroluk topçu ya?
Yok, yok, yok.
Bir hayli tükendi Adesanya'da.
Arkadaşlar yorumlara beklerim. Yazsınlar.
Yazsınlar abi.
doksan artı
Aynen.
Yani Galatasaraylı kardeşlerimizi yorumlara bekliyoruz.
Doğru olanı. Aynen. Evet.
Şu doksan artıda şu Osimhen bomboş kafayı nasıl kaçırıyor?
Şu maçı
Bekliyorum.
Pereira.
Yazın arkadaşlar yorumlara.
doksan artı Son hakem son düdüğü çalıyor.
Ya
Evet arkadaşlar, maç bitti. Yani e, sana da söz vereceğim. üç birden üç üç oldu maç. Maalesef Okan Buruk'a yazar. Yaptığı Okan Buruk'un geç hamleleri, oyuna genç oyuncu sokmaları, yetmiş beşte seksen beşte oyuncu alması.
bütün doksan
Yani doksan artıda Osimhen'in kaçırdığı net bir gol pozisyonu inanılır gibi değil. yüz milyon euroluk Osimhen verdiği şu performansa bakabilir misin? Yazıklar olsun diyorum ya.
yazık.
Net Okan Buruk'a yazar.
Evet. Net.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Bir Galatasaray olarak senin eklemek istediğin bir şey varsa buyur, dinliyoruz kardeşim.
Abi eklenecek bir şey var. Osimhen'i niye bu kadar tuttun oyunda?
Yani değil mi Osimhen'i yetmiş beşte niye Batshuayi oyuna almadın, yetmişte Osimhen'i çıkartmadın?
Berkan'ı niye tuttun? Evet.
Ya da çift forvete dönmedin.
Jakobs'u niye bu kadar tuttun sen oyunda?
Barış Alper'i niye o kadar tuttun oyunda? Barış Alper çok kötüydü.
Çok kötüydü, çok. Çok kötü.
Yani ne diyorsun, üç birden üç üç?
Söyle. Yazık.
Değil mi? Az daha yenilecektiniz yani.
Yazık.
Vallahi yenilecektik diyeyim.
Adamların adamlar hiç kimse üç gol atmadı ya. Çok kötü bir şey ya. Adamlar hiç kimse üç gol atmadı, geldi bize.
Adamlar e, galibiyet yok.
Yok.
Beraberliği yok. Geldiler size üç gol attılar.
Aldılar ama. üç birden
üç birden üç üç yaptılar. üç gol attılar ve beraberlik aldılar. Yani gerçekten söylenecek hiçbir şey yok.
söylenecek yok.
Rezillik. Namağlup yine devam ediyor Galatasaray Avrupa'da.
Ama bu oyun olmaz.
Bu önemli.
Bu oyun
Ama bu oyunla Avrupa'da e, ileri noktaya gidemezsin.
çok.
Ben bunu belirteyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. on bin abone yolculuğumuza sizlere ihtiyacımız var. Beğenip hype puanı verirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler.